Madem vahşi doğadayız, herkes kendini kollayacak.
Nasıl bir yılansın?
Lütfen. Biz buna yılanlık demeyelim de yaşama içgüdüsü diyelim.
Bundan sonra Umay benimle yaşayacak.
Dışarıda değil savaş. Tam da burada. İçimde.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet.
Ne yaparsan yap. Ne olursa olsun sevmeye devam edeceğini bilmek.
Ben sana demiştim ya. Bu evde bir gün bile mutlu olmadım. Al senin olsun diye. Vazgeçtim. Sen... Ne? Ne?
Kaçıp gitmek suç sayılmaz. Yüreklerin taş kesildiği yerden.
Sandığım kadar kolay olmayacak ha.
Bahar dizisinin yeni bölümünde, Bahar doktorluk kariyerine geri döner. Ancak, zaferinin tadını çıkaramadan kendini yeniden bir kaosun içinde bulacaktır. Yeni bir başlangıç yapan Bahar, Evren'den uzak durmaya karar verse de, kısa süre içinde onu affedecek ve aralarındaki güven adım adım artmaya başlayacaktır. Bu arada, Seren ve Uras'ın beklenmedik kararı herkeste büyük bir şaşkınlık yaratırken, Efsun zaferinin keyfini sürmektedir. İşler yoluna girdikçe, Uras da aile kurmak için önemli bir adım atacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.